Bir gün Hazreti Ali'ye bir adam gelir ve ona sorar. Ey Ali, Allah'ın rahmeti sonsuz olmasına rağmen neden bazı insanlar kötülük yapar ve masumları incitir? Hazreti Ali derin bir düşünceyle cevap verir. Bir zamanlar Allah bir meleğe dünyada yaşayan insanların tüm sırlarını öğrenmesini emreder. Melek bu görevi yerine getirirken insanlar arasında gezer ve herkesin sırrını tek tek öğrenir. Ancak bir adamın sırrını öğrendiğinde şaşırır ve Allah'a döner. Ya Rab, bu kişi masum bir kalbe sahip. O neden bu kadar acımasız bir şekilde davranıyor der. Allah, meleğin şaşkınlığını görür ve ona şöyle der: Onun hikayesini bana anlat. Melek, anlattığı hikayede bu kişinin küçüklüğünde ailesi tarafından sürekli terbiyesizce davranılmasından, arkadaşları tarafından sürekli küçük düşürülmesinden ve haksızlıklara uğramasından bahseder. Bu nedenle o da zamanla güvenini kaybetmiş, insanlara güvensizlik duymuş ve içinde bir öfke birikmiştir. Allah ona güler ve der ki, evet, şimdi onu anlıyorum. Dünyada yaşadığı trajediler dışarıdan göründüğü gibi basit bir nedenle ortaya çıkan bir öfke değildir. Onun içinde biriktirdiği öfke yıllar boyunca alevlenmiş ve onu kontrol eden bir ruh hali haline gelmiştir. Hazreti Ali sözlerine devam eder. İnsanlar çoğu zaman yargılamak yerine anlamaya çalışmalıdır. Herkesin yaşadığı zorluklar ve travmalar farklıdır ve bu nedenle davranışlarına anlam vermek için onların hikayelerini bilmek gerekir. Bizler hatalar yapabiliriz ancak affetme ve anlama gücüne sahip olmalıyız. Bu hikaye bize insanları sadece dışarıdan görünüşleriyle yargılamayıp onların geçmişlerini ve yaşadıkları zorlukları da dikkate almanın önemini hatırlatır. Herkesin kendi hikayesi vardır ve bu hikaye onların davranışlarının nedenini açıklayabilir.